Çok güzel çekmişim seni. Çok güzel poz vermişsin bana.
Ver bakayım şunları.
Heh.
Nasıl çıkmışım sahi?
Al bak kendine. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kal.
Koş çabuk koş, koş. Ne? Ne ola bu çıplak çıplak resimler? Seni ahlaksız, seni utanmaz, seni arlanmaz.
Uy, yanlış ettim.
Seni kaybana kalasıca seni.
Ah.
Çıplak resimleri verip de bana ne demek istiyorsun ha? Ha? Ha, gel ula buraya, kaçma ula. Tutun şunu kaptan. Tutun, tutun şunu kaptan.
Ulan etme kız, kafama gelecek.
Ula kafana gelsin de yarılsın inşallah.
Ulan etme diyorum da.
Seni insan kılçığı seni. Ula utanmıyor musun bu
Uy.
Ulan ne oldu?
resimleri bana göstermeye?
Hala bunu kaptan.
Tutun şunu.
Tuttum onu artık, bak kakabildiğin yere.
Al ula sana.
Kaçıyorum.
Seni domuzun oğlu. Ula utanmıyor musun ha bu resimleri ha? Ha seni?
Kız kovalama kız, zaten yoruldum da.
Seni adi şipşakçı seni.
Tamam tamam, şipşakçılık bitti. Haftaya kendime başka iş tutacağım.